Ay bu acı vericiydi. Kendi sen ne yapıyorsun? Nasıl yani ne? Yürümeye çalışıyorum. Ay. Of zavallı. Ah, bu acıtmadı ama hiç de lezzetli değil. Şimdi ağzım kum dolu. Tamamdır, baksana ve izle ve öğren. Şimdi böyle duruyorsun yavaşça. Ve şimdi ise bir adım yapıyorsun ama önce selfie çekiyorsun. Aa gözlerim. Tamam, her şey yolunda. Aa hayır, şimdi yüzüm bu deniz şeylerin içinde. Aman tanrım, iğrenç. Kızlar baksanıza, başardım. Aa hayır, erken sevindim. Hanımefendi sizi yakalayacağım. Teşekkürler. Aa ne kadar para, ben kaçtım. Ya bıktım beyefendiymiş hem de. Kim bayanı böyle atar? Kızlar ayakta duramayacağız. Hayır, bence birlikte durarsak her şeyi yapabiliriz. Hadi el ele tutalım ve kalkalım. Baksanıza başardık. Ne kadar da iyiyiz biz. Baksanıza atlayabilirim. Sadece sen değil. Görünüşe göre deniz kızı olmak hiç de sıkıcı değilmiş. Kızlar hadi dans edelim. Burada gerçek bir plaj partisi planlıyoruz. Hadi bakalım. Belki biraz daha kokteyl içebiliriz. Aynen öyle. Ben de. Merhaba. Her deniz kızı için lezzetli bir kokteyl istiyoruz. Kızlar selamlar. Bu deniz kızı plajında yalnız değilsiniz. Burada deniz erkekleri de var. Baksanıza benim ismim Sam. Ah, ne kadar yakışıklı. Ah, bunlar sizin için, bu bahşişi hak ettiniz. Vay canına, daha önce hiç kimse bana bu kadar bırakmamıştı. Aman tanrım. Hepsi değil Steve. Hemen Sam'e mümkün olduğunca çok para ver. Aynen öyle bayan. Aman tanrım. Ay. Ups, külçeleri unutmuşum. Aa, bu acıttı. Bu paraya neden ihtiyacın var? Hayattaki en önemli şey aşktır. Güzel bir kızla aşk tabii ki. Bu arada bu senin için. Bu öpücüğü yakala. Oo, fena değildi, yalan söylemeyeceğim. Bir tanesini de yakala. Yani karşı cinsten bu ilgiyi uzun zamandır almamıştım.
Aa, aslında bu kadar ilgi biraz fazla oluyor. Yeter, bu kadar öpücük yeter. Ha, lütfen yalvarırım, al kokteyli iç. Ah, korkunç. Kadınlardan yorulacağımı düşünmemiştim. Deniz kızları, mavi ne istiyorsun? Ama ben ödeyemem bir şey. Gerçi neden sadece onu plaj partimize davet etmiyorum? Sen benimle gel. Hoş geldin. Burada eğleneceğiz. Dans etmeyi biliyorsun değil mi? Birazcık. Baksana, burası gerçekten eğlenceliymiş. Baksana dans ediyorlar bizsiz hem de. Hadi gidelim oraya. Merhaba çocuklar. Belki birlikte dans edebiliriz. Burası çok eğlenceli. Belki hepimiz dans edelim. Aynen öyle. Aa, düşüyorum. Oh hayır, kolyem. Of ya. Şimdi sıradan bir insanım. Ah, külotlu sıradan insanlar halka çıkmıyorlar. Ah, ne kadar utanç verici oldu benim yüzümden. Hadi gidelim buradan. Baksanıza. İşte evlerimiz burada. İçine girmeliyiz hadi. Ben gittim. Ben de öyle gideceğim. Bakalım ne var burada. Ben de her zamanki gibi en sıradan olanı aldım. Evet, sanırım Mali uyuyor. Bu benim şansım. Tam zamanı. Kasadaki her şeyi çıkaracağım. Vay canına, değerli olan sadece kasada değil. Kim pahalı bir iPhone'u böyle bırakır? Şimdi o benim oldu. Pekala, şimdi ise bu kutuyu açabiliriz. Sanırım bunu çabucak halledebilirim. Hey, sen ne yapıyorsun? Hırsız mı? Ah, seni durduramam mı düşünüyorsun? O ben sadece burada, yani ben düşündüm, yani ben burada gidiyorum, bay bay. Ah, gidiyor musun? Hadi ama gidemezsin. Benim sihirli yıldızlarım seni çabucak durduracak. Oh hayır. Sanırım beni duvara yapıştırdılar. Oh vay canına, bu daha güçlü. Ey hırsız. Senin gibisini evde çok zamandır görmüyorum. O yüzden seninle birkaç tane fotoğraf yapacağım. Harika. Süper. Durun bir dakika, nerede o? Aha, kaçtı korkak. Neyse. Ceketi de burada kalsın. Daha güzel görünüyor.
Vay be, zar zor kaçtım. Pekala, bir sonraki evin zamanı. Bakalım elinde ne var? Hepsi bu kadar mı? Ya burada bir çöp var sadece. Bu ne böyle? Ya bu ne, gazete mi? Aa, eski cips. Berbat. Neler oluyor böyle? Aman tanrım, hırsız. Ha, bir şey buldum. İlginç kuyruk. Aa, aman tanrım, uyandı sanki. Evet, o benim ve şimdi bu kuyruklu yüzüne alacaksın. Hiç de fena değil. Bunu kendime alacağım. Oo, benim kıyafetlerim nerede? Ne aldı mı? Beni hırsızı soydular mı? Evet, pantolona ihtiyacım olmayacak çünkü kuyruğum var. Aa, buradan gideceğim yoksa her şey çalacak. Geldiğin için teşekkürler. Tamamdır, kalan son ev. Umarım en azından burada bir şeyle gidebilirim. Tamamdır. Burada çok değerli şeyler var. İyi korunuyorlar. Bu yüzden biraz zarar vermeyecek. Bu ses ne böyle? Uyuyorum ama. Aa, baksanıza bu yıldızlara. Aa, bu ne? Sanırım alarm. Hayır, uyanmadı. Gel buraya pırlantam. Seni bu kadar kolay alacağımı düşünmemiştim. Aa, bu ne? Nereye gidiyorsun? Taşı nereye alıyorsun? Aa, ben. Dur bakalım. Biliyor musun ne var? Defol git buradan. Ne oluyor ya? Bu ne? Ne oldu? Her şey yolunda Bayan Emily, uyuyun. Oh, zor bir işim var. Kızlar baksanıza ne kadar güzel ayakkabılar. Ben kesinlikle bunlara hayır demezdim. Vay canına. Evet, kimse buna hayır demez. Ama bu kuyruklarla hiçbir zaman onu giyemeyiz. O zaman madalyonları çıkaralım. Dürüst olmak gerekirse yoruldum deniz kızı olmaktan. Vay canına. Çok rahat böyle ayaklarımı hissediyorum. Kızlar hadi gidip onları alalım. Tamamdır kızlar. Kekleri inanılmaz derecede güzel olmaları için süslemelisiniz. Halledebilir misiniz? Sofia, onu süslemelisin, yememelisin. <laughs> Ne kadar obur. Bayıldım.
Yani Sophie sadece pastayı yiyebilir mi? Pekala. Ben onu süslemek istiyorum. Ve bunu Oreo ile yapacağım. Çok havalı görünüyorlar ve kesinlikle renklerime uyuyorlar. Mükemmel. Sadece dolgudan kurtarmamız gerekiyor. Ve gerçekten bu çok lezzetli bir an. Tamamdır. Şimdi ise kurabiyeleri bir kaseye koyuyoruz. Hazır. Sophie ne yapıyor da? Ben de her şey kontrolüm altında. Öyle yedim ki pasta böyle yuvarlak oldu. Bence bu kadar yeterli olacak. Aa, gerçekten de her şeyi yiyeceğini mi düşündün? Hayır, hiç de değil. Pastayı Hubba Bubba sakızıyla süsleyeceğim. Ambalajdan kurtuldum. Ve şimdi iki kavanoz çupa çups alıyorum. Gazoz aslında bu. Sakızlarımı açıyorum. Kolay değil ama hallederim. İşte bu kadar hazır. Havalı görünüyor. Ah, ve gazozu ben seve seve içebilirim. Hadi, hayır, tamamen çilekli limonata içindeyim. Limonatamı çalmak neymiş bileceksin. Tamam, pastaya dönelim. Pastanın üzerine sakız koyuyoruz ve tamamen onu kapatıyoruz. Harika. Şimdi pastaya sakızdan bir sap ve bir çubuk takmamız gerekecek. Size bir şey hatırlatıyor mu? Aynen öyle. Bu çilek şeklinde bir pasta olacak. Yorumlara yazın bu arada. Çileği seviyor musunuz? Ben ona bayılırım resmen. Ah, ne kadar güzel olmuş. Pastayı böyle süslemek harika bir fikirdi. Gerçekten havalı görünüyor. Ama ben de bitireceğim. Sadece kurabiyeleri kalıba koymam gerekiyor ve böyle Hulk eliyle onu çıtır çıtır ve paramparça yapacağım. İşte böyle başardım. Ve şimdi ise pastanın üzerine küçük oluklardan büyük bisküviler koymamız gerekiyor. Süper. Geriye kalan tek şey her şeyi Nutella ile süslemek ve Oreo adını yazmak. Evet, mükemmel olmuş. Oreo bir sürü dolguyla oldu. Havalı. Vay canına kızlar, kekleriniz mükemmel görünüyor. Hadi tadına bakın. Tina, afiyet olsun. Evet, çikolata pastası mükemmel görünüyor. Sophie, bence sen de yemeğini yiyebilirsin. Aynen öyle, seve seve. Aa, içeriden de pembe, ne kadar tatlı. Ve bu arada sadece yemek değil, baloncuk da şişirebilirim, baksanıza. Vay canına, kocaman. Biliyor musunuz, bir fikrim var. Şimdi onu patlatacağım. Bum. Ay. <laughs> Çok komik. Sophie yakışıyor bu arada.
Bu pastaları nasıl dekore edeceğinizi biliyor musunuz? Görüyorum ki Sophie'nin bir fikri var. Jelibonlayı bu çok iştah açıcı. Ama Tina böyle tatlıları sevmez. Çok pembe. Bu pastayı kesinlikle sakızlı jelibon ayıyla süsleyeceğim. Bunu saç kurutma makinesiyle eritmem gerekiyor. Hazır. Daha ileri gidebiliriz. Bir kalıp alıyoruz. Ayı ve tavşan şeklinde ve onu sıvı jelibonla dolduruyorum. Böylece bir tane kocaman jelibon değil bir sürü olacak. Sonunda ne yapacağımı buldum. Bence poki çubuklarıyla süslemem gerekiyor. Ve üzerinden böyle siyah makaronlar koyacağım. Sadece ambalajı açmam gerekiyor. Hadi ama. Aa, onu çabucak yakalamam gerekiyor. Yoksa yere düşecekler. Hazırım, yakalıyorum. Oh, işte hepsi burada. Ya da değil. Özür dilerim Sophie. Kusura bakma. Neyse, şimdi makaronları pastanın üzerine koyuyoruz ve hazır. Ve benim jelibon hayvanlarım da donmuş. Şimdi onları alıyoruz ve pastanı süslüyoruz. Birkaç tanesi burada ve burada. Ne kadar da güzel. Ve biliyor musunuz üzerine nasıl süsleyeceğimi şimdi anladım. Bunun için biraz sıvı jelibonu böyle kağıda döküyorum. Fazla olanları kesiyorum ve küçücük tatlı jelibondan bir şey yapacağım. Baksanıza bu origami resmen. Ne kadar tatlı oldu. Baksanıza şimdi dönecekler böyle. Pastalarınız mükemmel görünüyor. Hadi tadına bakalım. Tina başla. Ne kadar iştah açıcı bir dilim. Ve makaroni kesinlikle doğru karardı. Tadı gerçekten inanılmaz. Tamamdır. Bakalım şimdi Sophie ne yapmış? Aa, biliyor musunuz bana obur dememelisiniz. Baksana sana göstereceğim. Vay canına, çok havalı. Çok ilginç görünüyor. Aman tanrım, bu yanar dönerler bayağı hızlı. Pastayı yakalamalısınız yoksa uçup gidecek. Ay artık çok geç. Pasta uçtu gitti. Sophie üzülme. Daha bir sürü pastan olacak. Ama aslında bu uçan şeyler aslında durmalı. Aa, hayır, dikkat et. Aa, bu biraz acı vericiydi ve beklenmedik bir şeydi. İşte buna diyoruz şeker kafasına vurdu. Ama tadına bakabilirim en azından.
Ve pastaları süslemeniz için sizi bekliyoruz. Sophie, çabuk şaşırt bizi. Aynen öyle. Süper bir fikrim var. Pastamı noodle'la süslemek istiyorum. Ama pembe Fanta'da onu pişireceğim. Gerçekten inanılmaz olacak, göreceksiniz. Tina, sen bir şey düşündün mü? Biraz zor söylemesi. Ama tabii ya. Süper bir fikrim var. Pastayı böyle çikolatayla süsleyebilirim. Sadece onları küçük parçalara bölmem gerekiyor. Pastanın her tarafına yetsin diye. Tamamdır, çok güzel olacak bence. Her şey hazır. Şimdi ise süsleyebiliriz. Ve üzerinden mükemmel Maltesers'ler süsleyeceğim. Ve siyah olacak. Bir sürü de mentol Mentos yemeliyim. Oh, naneli çok soğuk. Ama şimdi buz gibi nefesim var demek ve Maltesers'leri böyle dondurabilirim. Harika bir fikir değil mi? Ama çok soğuk. Vay canına, bir şeyler düşünmem gerekiyor tabii ya. Sana ısınman için sıcacık gazoz dökeceğim. Al bakalım. Teşekkürler. Çok ısındım. Teşekkürler Sophie. Tamamdır, rica ederim. Demek pastamı süsleyebilirim. Kapattık. İyice karıştırıyorum. Ve bakıyoruz. Vay canına, gerçekten çok güzel pembe noodle'ım oldu. Ve onunla kesinlikle pastamı süsleyebilirim. Her şeye böyle döküyoruz ve güzelce dağıtıyoruz. Sadece bu gözleri eklemeliyiz ve bu mükemmel gülümsemeyi ekleyelim. Kırmızı Huggy Wuggy hazır. Şimdi Tina pastasının tadına bakacak. Ham. Ay evet, inanılmaz bir şey. Tina, biliyor musun? Aslında bir sürü siyah Maltesers'in var. Unutmadın değil mi? Şimdi ise senin sıran Sophie. Alalım bir dilim. Aynen öyle. İnanılmaz görünüyor. Ne dersin? Sanırım Sophie bayıldı. Neredeyse kocaman bir dilim yedi ve durmak istemiyor. Ay, ne oldu Sophie'ye? Abarttı sanki, Huggy Wuggy oldu. Kurtarın. <laughs> Ama tanrım, ne kadar da korkak.